Babamın sinirleri çok bozuktu ya.
Babanı bu kadar düşündüğünü bilmiyordum ben.
Hani annem orada ya, ben kavga etmesinler falan diye dedim. Yani o yüzden.
Abla niye kavga etsinler ki? Araları gayet iyi. Ayrıca annem vicdanlı kadın. Bakarsın bu gece babamı affeder bile.
Senin ev arkadaşın nerede?
Akgün abi mi? Bilmiyorum ki.
Dışarı mı çıksak ya Kaan? Biraz hava alalım ha? Ne dersin?
Hayır canım, soğuk, oturuyoruz işte burada.
Vallahi ben burada oturamayacağım. Çünkü yani bu gerginlikle duramayacağım. İsterseniz siz oturabilirsiniz.
Tamam geliyorum ama çok kalmayalım.
İyi tamam. Dur ben bir Naz'a da haber vereyim.
Bundan 3 gün önce arabamın rengi gömleğimin rengine uymuyor diye şoföre yeni bir araba getirtirdim. Şimdi benden yaşlı bir arabayla
Kuzi.
Naz. Sahile yürüyeceğiz biz, gelsene.
Ya tatlım tam video çekiyordum. Biliyorsun takipçiler beklemez. Siz bensiz gidin.
İyi tamam hadi bay.
Hadi öpüyorum. Bye.
Yağmur tamam hadi gezdik dolaştık ya. Yetmedi mi? Serin zaten. Biz ne diye dolaşıyoruz ki?
Tamam Kaan. Ya tamam yürüyoruz işte, Allah Allah. Döneriz birazdan eve.
Arda değil mi bu ya?
Hani nerede?
Dur bakayım bir. Gökçe mi o?
Allah Allah.
İnce işler galiba. Da yanındaki kim o? Arda değil.
Ben seni ilk sahilde Kaanlarla dalaşırken gördüm. Sordum bu kim diye, yani kimse tanımıyormuş. Allah Allah oldum ben de.
Akgün mü o? İyi, iyi, iyi. Bu Gökçe de yalnız fena hızlı çıktı ha. Daha dün Akgün için kim bu çocuk falan diyordu. Bugün vallahi kapmış çocuğu. Neyse hadi biz gidelim de rahatsız etmeyelim çocukları. Yağmur ne yapıyorsun?
Ne gerek var? Yani ne? Niye?
Neye ne gerek var ya?
Ya dün gece neler yaptı görmedin mi Kaan? Kızı uyarmam lazım.
Ya saçmalama, gidip ne diye uyaracaksın kızı?
Kaan sen bir karışma. Akgün tehlikeli biri, tamam mı? Kızın bundan haberi yok.
Tamam hadi gidip ne diyeceksin kıza? Ya hem seni ne ilgilendiriyor ki kocaman kız?
Ya ama...
Ya hadi. Hadi Yağmur. Ha, hadi hayatım.
Dur.
Ya seni ne ilgilendiriyor? Bırak.
Ee?
Yani E'si işte bak sürekli oradan atlarız. Ondan sonra hatta yağmurlarla giderdik. Sen de gelirsin bizle. Yani tabii istersen.
Annem gelmedi mi hala?
Babamla beraberler. Rahatsız etme sakın. Ya niye bu sinir sendeki bu gerginlik? Nereye ya?
Bodrum'daki deve güreşi mi? Sen ne diyorsun ya? Nasıl yani maydanoz falan filan?
Vallahi.
Ve ceza aldım bir hafta.
Evet.
Gökçe ne haber?
Yağmur.
Memur Hanım, iyi akşamlar.
Siz tanışıyor musunuz?
Tesadüfen karşılaştık.
Ya baş başa öyle bir yapıyoruz. Çıkar kimlikleri çıkar. <laughs> Çıkar kimlikleri çıkar. Çıkar.
Gökçe annen burada olduğunu biliyor mu?
Ne alaka?
Bence sen hemen eve dön. Hadi hemen.
Yağmur saçmalamasan mı?
Saçmalamıyorum. Şimdi ararım Neriman teyzeyi, bak söylerim her şeyi, hadi. Hadi yürü eve. Hadi.
Ya Gözde.
Adım Gökçe.
Ya Gözde dur, nereye gidiyorsun? Ya ne yaptın şimdi sen? Belki hayatımın aşkıyla karşılaşmıştım ben.
Adını bile bilmiyorsun ya.
Adını bilmediğim kişiye aşık olamaz mıyım?
Olamazsın. Evet. Olamazsın.
Şurada oturmuşum. İlk defa kafa izni vermişim kendime. Önce geliyorsun sevgilinle bana öyle uzaklardan bakıyorsun. Sonra geliyorsun tek başına buraya. Afra tafra yapıyorsun bana. E ben bunların toplamından ne çıkarırım Yağmur? Bayağı sen benim aşık olma ihtimalim mi zoruna gidiyor senin, ben anlamadım.
Sen ne anlarsın be aşktan?
O zaman tarif et. Biz de bilerek yaşayalım Yağmur. Tarif et.
Tarif mi istiyorsun? Aşk ne biliyor musun? Onu ilk gördüğünde korkmak. Onu kaybetme ihtimalini düşündüğünde paniğe kapılmak. Nefret ettiğin şeyleri sevmeye başlamak. İçindeki küçücük ışığı gördüğünde onun iyi olacağına inanmak. Git dediğinde gidememek. Hoşça kal derken kal demek.
Kim bu tarif ettiğin?
Hiç kimse. Hiç kimse. Kaan. Yani tabii ki de Kaan. Ne of, rahat bırak beni ya.
Sana üzülüyorum Yağmur.
Kendini üz.
Uzak duramıyorsun benden.
Rahat bırak beni.
Önce ezbere nefret ettin benden. Sonra dedin ki ben bunu adam ederim. Düzeltirim, değiştiririm. Bir hal yaparım. Yok, o da olmadı. Karanlığın içine bakmak baya baya hoşuna gitti senin Yağmur. Böyle ne gibi diyeyim sana. Kaza yapmış bir araba gibi yani. Nasıl bakmadan geçemezsin. Ben de kaza yeriydim işte. Kanın kokusunu aldım bir kere Yağmur. Bu hikayenin kötü çocuğu değil miyim ben? Biraz önce tarif ettiğin adam benim. Ama senin söylemeye cesaretin yok Yağmur.
Ne yapıyorsun ya? Aptal. Uzak dur benden.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.